Bugün 89 milyar dolar olan Merkez Bankası rezervleri ve son yaklaşık 15-16 ayda satılan da 75-80 milyar dolara yakın rezerv. Bunları yan yana koyduğumuzda aslında Türkiye'nin ne kadar şimdi ihtiyacı olan rezervlere nasıl geçtiğimiz yıllarda kötü harcadığı, çarçur ettiği ortaya konuluyor.
Bugün konuğumuz finans uzmanı Kerim Rota. Kendisiyle Türkiye'nin dış finansman ihtiyacını ve önündeki seçenekleri konuştuk. Türkiye'nin acil bir finansman kaynağına ihtiyacı var mı?
Türkiye tabii borçlu bir ülke. Özellikle dış borcu bir yıla kadar ödeyeceği Türkiye'nin işte kamu, bankalar, özel sektör yaklaşık 170 milyar dolar seviyesinde. Toplam borçluluğu da 400 milyar doların üzerinde. Dolayısıyla Türkiye'nin borcunu sürekli çevirmesi gerekiyor. Yani zaman zaman 2018'de olduğu gibi geri ödeme yaptığımız dönemler olabiliyor. Daha çok geri ödeme yaptığımız dönemler. Ama bunların çok uzun sürmesi hem banka rezervleri üstünde hem Merkez Bankası rezervleri üstünde ciddi baskı oluşturabiliyor ve rezerv yeterliliği ve borç ödeme kapasitesi bu tür dönemlerde sorgulanır hale geliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin acil bir borç ödeme ihtiyacından daha çok sürekli güven veren bir ekonomi olmaya ihtiyacı var.
Türkiye mevcut ekonomik koşullarda nerelerden finansman sağlayabilir?
Şöyle tabii Türkiye'de borçlu 3 tane kesim var. Bir tanesi kamu, ikincisi bankalar, üçüncüsü de özel sektör. Dış borçtan bahsediyorum. Kamunun borçluğu çok yüksek değil. Yani bir sene içinde kamunun ödeyeceği tutar 12-13 milyar dolarlar seviyesinde. Bankaların ödeyeceği tutarsa 80 milyar dolar seviyesinde. Yine özel sektörünki de 80 milyar dolar seviyesinde. Dolayısıyla kamunun ve özel sektörün borç döndürme oranları çok kritik Türkiye açısından. Bankalar açısından genellikle bu tür küçülme dönemlerinde %60-70 gibi bir borç döndürme oranları karşımıza çıkıyor. Özel sektör için bu biraz daha yüksek olabiliyor. Ama şöyle düşünün. Yani kamu artı özel sektör 160 milyar dolar bir sene içinde vadesi gelen borcu varsa %80 bir döndürme oranı olsa yine bir yıl içinde 30 milyar dolar civarında bir finansman ihtiyacı var. Bu da nereden karşılanacak? Öncelikle özel sektör bankalarda biriktirdiği mevduatlarından bir miktar çekecek. Parası olan özel sektör. Bankalar bu parayı nereden çekecek? Bankalar da ağırlıklı olarak bütün kaynaklarını artık Merkez Bankası'na tutuyorlar son dönemlerde. O da Merkez Bankası. Dolayısıyla döndürülemeyen borç eninde sonunda dolaşıp Merkez Bankası rezervlerinden kullanılmak durumunda kalıyor.
Merkez Bankası'nın rezerv seviyesi yeterli mi?
Merkez Bankası'nın rezervleri 89 milyar, 88-89 milyar düzeyinde. Maalesef Türkiye'de son 1,5 sene içerisinde hani tabiri caizse rezervler çok kötü yönetildi. Belki de çarçur edildi demek daha doğru bir terim.
14 aylık dönemde, yani 2019'un başından 2020'nin Şubat sonuna kadar olan dönemde bizim yaptığımız hesaba göre yaklaşık 60 milyar dolara yakın bir rezerv kuru baskılamak amacıyla piyasaya satıldı. Bu 60 milyar doların da yaklaşık 35-36 milyar dolarını yurt içindeki mevduat yatırımcısı satın aldı. 20 milyar dolara yakın kısmını ise yabancılar satın aldı, Türkiye'den çıkış yapabilmek için. Merkez Bankası rezervlerini harcadıkça aslında benim düşüncem dövize olan talep de arttı. Çünkü genelde Merkez Bankası'nın rezerv satışları, gelişen ülkeler Merkez Bankası'nın rezerv satışları genelde talebi arttırıcı yönde işlev görür ve kısa vadeli olmak zorundadır. Ama sürekli Merkez Bankası rezerv arz ederse bunun talebi de körüklediği çok açık. Bu nedenle Türkiye'nin rezervlerinden bir 60 milyar dolara yakın bir rezerv maalesef piyasaya müdahale hevesiyle harcandı, bitti. Mart ve Nisan ayındaki yine satılan tutarlarla bunun 75-80 milyar dolarlara ulaşmış olması gayet mümkün. Şöyle bir hesap yapalım. Bugün 89 milyar dolar olan Merkez Bankası rezervleri ve son yaklaşık 15-16 ayda satılan da 75-80 milyar dolara yakın rezerv. Bunları yan yana koyduğumuzda aslında Türkiye'nin ne kadar şimdi ihtiyacı olan rezervleri nasıl geçtiğimiz yıllarda kötü harcadığı, çarçur ettiği ortaya konuluyor. Yine bizim hesabımıza göre bu müdahaleler yapılmamış olsaydı Türkiye'nin şu anki rezervleri 140-150 milyar dolarlara kadar çıkabilirdi. Şimdi 170 milyar dolar bir senede ödenecek bir borca karşı 85 milyar, 90 milyar dolar rezervden bahsediyoruz. Bugün 140-150'den bahsediyor olsaydık çok daha farklı şeyleri konuşuyorduk. Rusya bunun çok iyi bir örneğidir. Rusya'nın rezervleri, Rusya çok önemli rezervler biriktirdi son yıllarda. Bundan dolayıdır ki Rusya'nın hem risk primlerinde hem hazine ve şirket tahvillerinde de önemli baskılar görmüyoruz Türkiye gibi.
Para basmak mevcut ekonomik sorunlarla mücadele açısından fayda sağlar mı?
Ben bunu üç kategoriye ayırıyorum. Bütün dünyada aslında bu Covid-19 salgınıyla mücadele eden ülkelerin ekonomik mücadeleyi kastediyorum. Tabii sağlıkla ilgili kısmını kastetmiyorum. İlki rezerv parası olan ülkeler. İşte şey gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi, Avrupa Birliği, ECB her ne kadar tam bir birlik oluşmamış halde de olsa, bunlar ciddi bir parasal genişleme yapabiliyorlar. Almanya gibi ülkeler mali genişleme yapma imkanına sahipler. Çok önemli tasarrufları var.
İkinci kategori ülkelerse rezerv paraya ve çok önemli tasarruflara sahip olmasalar da Fed'den kaynak alabilen, swap hattı kurabilmiş olan veya elinde ABD rezervleri olan, Amerika Birleşik Devletleri tahvilleri olan ülkeler. Bunlar kim? Güney Kore, Meksika, Brezilya, Endonezya gibi ülkeler. Bunlar en azından dış borç ödemelerinde bir sıkıntı olduğu noktada Fed'den bu swap hatlarını kullanarak burada ciddi bir kredibilite satın almış durumdalar. İkinci tür gelişen ülkelerse işte biraz evvel bahsettiğimiz Rusya, Suudi Arabistan gibi yıllar boyu çok önemli rezervler biriktirmiş. Yani Fed'den bir swap hattı olmasa da elindeki rezervleri uzun süre bu Covid-19'un etkilerini bertaraf edecek kadar kuvvetli rezervleri olanlar. Ve üçüncü ve Türkiye'nin de maalesef içinde bulunduğu üçüncü kategori ise ne tasarrufu olan, ne rezerv parası olan, ne de Fed'den herhangi bir swap hattı olan ve rezervleri de yabancı para rezervleri de oldukça düşük olan ülkeler. En kötü etkilenen ülkeler olarak ortaya çıkıyor. İşte Güney Afrika, Türkiye bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla bizim gibi ülkeler için şu anda parasal genişleme yapıp, parasal ve mali genişleme yapıp bu mücadeleyi yapmaktan başka çare yok görünüyor. Ama burada çok çok kritik bir nokta var. Bu parasal ve mali genişleme yaparken çok kredibilitesi ve çok güveni yüksek bir programla yapmak zorundasınız ki hem enflasyon hem dolarizasyon tarafında potansiyel felaketlerle karşılaşmayalım.
Türkiye para basmaya başladı mı?
Çoktan başladı. Özellikle son 2-3 haftada hızlandığını görüyoruz. Rezerv para diye adlandırdığımız, yani Merkez Bankası'nın yarattığı para miktarına baktığımızda yılbaşından bu yana yaklaşık %30 artmış durumda. 205 milyardan 270 milyar liralara geldi. %30 artması rezerv paranın bir 3,5 aylık dönemde şunu gösteriyor. Bu 3 aylık dönemde enflasyon %2,3 oldu, birikimli enflasyon. Yani enflasyonun 10-15 katı büyüklüğünde ki bunun son önemli kısmı son 3 haftada oldu. Bir para yaratıldı. Bunu emisyon rakamlarından da görüyoruz ama rezerv para zaten çok daha iyi bir göstergesi bunun. Bunun dışında Merkez Bankası kendi bünyesindeki tahvil alımlarını hızlandırdı. Hazine ihalelerindeki borç döndürme oranları hızlı şekilde yukarı gidiyor. Yani hazine ihraç yapıyor. Bankalar, ağırlıklı kamu bankaları bu ihraçları alıyor. Merkez Bankası emaneti verip repoyla taşıyarak hazineye yardımcı oluyorlar. Dolayısıyla Mart ayı sonuçlarına baktığınızda hazinenin nakit dengesi, bütçe dengesinde de orada da çok önemli bir açık olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla aslında parasal genişleme, mali genişleme Türkiye'de çoktan başladı. Ama sıkıntılı durum şu ki burada bir şeffaflık göremiyoruz.
Gelecek olan kaynağın, yaratılan kaynağın nerelerde harcanacağını, kimlere harcanacağını ve hangi planda geri çekileceğini ve ne miktarda olduğuna dair, ne miktarda biteceğine dair bir öngörü hiç paylaşılmadı. Bu da şeffaflıktan uzaklaştıkça aynen kamu özel ortaklığı işbirliği projelerinde olduğu gibi üstü kapalı bir hale geliyor ve ciddi anlamda ileriye yönelik risk yaratıyor.
Türkiye'nin para basması ekonomik yönetimi için bir alışkanlık yaratır mı?
Buradaki en önemli risklerden bir tanesi de bu. Tabii ki bu Covid-19'la mücadele amacıyla bazı kurallar esnetildi. Bazıları kanunla esnetildi, bazıları da tebliğlerle. Bunlardan en önemlisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın işsizlik fonundan ve piyasadan alacağı tahvillerin, satın alacağı tahvillerin sınırının bir anlamda ortadan kalkmış olması. Bu şu demek, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası işsizlik fonunun isterse bütün tahvillerini alabilir veya piyasadan doğrudan alım yoluyla tahvil genişlemesi yapabilir. Bunun da dışında hazine ihaleleri de ki menkul kıymetleri de bu 3 aylık repo kanalıyla genişletip bu repo kanalını aslında sınırsız bir genişlemeye imza atabilir. Şu anda bu yetkilere sahip. Olacağı için söylemiyorum ama işler toparladıktan sonra bunların geri alınması çok önemli. O yüzden aslında bizim önerimiz şuydu en baştan itibaren: bu parasal genişlemenin belli bir miktarla sınırlı tutulması, bunun bütçe dışından yapılması, bir finansman şirketi yoluyla hazinenin bu finansman şirketi yoluyla bir tahvil ihraç edip Merkez Bankası'nın bu tahvilleri satın alması yoluyla ve buradan yapılacak harcamaların çok şeffaf bir şekilde ortaya konması ve bütçenin normal performansının da izlenebilmesi. Şu anda biz artık bütçenin normal performansını izleme şansına sahip değiliz. İleride de hem bu yetkilerin hem de bu yaratılan paranın, parasal genişlemenin nasıl geri çekileceği bir plan da ortada yok. Dolayısıyla bunun hem enflasyonu hem dolarizasyonu tetiklemesi de kaçınılmaz görünüyor bu şartlar altında.
Dolar hızla yükselirken Merkez Bankası ne yapmalı?
Ben şu anda bir faiz hareketinden çok fayda sağlamayacağını düşünüyorum. Ama Türkiye'nin dolar cinsi tahvillerinin %7-8'lerde olduğu bir yerde kısa vadeli Türk lirası faizin artık daha fazla düşmesinin de başka şeyleri tetikleyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bir değişikliğe gidilmemesi herhalde en doğru karar olur bugünkü şartlar altında diye düşünüyorum faiz konusunda. Ama rezervler konusunda Türkiye'nin bu rezervlerini harcamayı aylar öncesinden bırakmış olması gerekiyordu. Gördüğümüz Merkez Bankası yine arka kapıdan kapalı yollarla kendi rezervlerini kullandırmaya ve rezerv kaybetmeye devam ediyor. Bir piyasadaki bu tür bir dalgalanmaya, dünyada oluşan bu tür bir ani duruşa Rezerv harcayarak müdahale etmenin çok akılcı olmadığını ben düşünüyorum. Bunun çoktan bırakılmış olması gerekiyordu. Daha fazla harcanan rezervin ben bir fayda sağlayacağını da hiç düşünmüyorum.
Swap kanalı Türkiye için faydalı olur mu? Amerika Birleşik Devletleri'nin açmış olduğu swap hattının Türkiye tarafından kullanılamamasının sebebi siyasi mi, ekonomik mi?
Evet. Fed'in tabii açtığı swap kanalının siyasi tarafı da var mutlaka. Fed bu kanalı açarken kendi ticaret ortaklarına da bakıyor. Yani Meksika ile ve Brezilya ile açtığı swap kanalının bu anlamda önemi var. Ama bütün dünyada finansal istikrarı korumak adına da bir adım bu aslında. Endonezya ile açılan swap kanalı Güney Kore ile açılandı. Bunun iyi bir örneği. Ama Çin'le açılmıyor. Rusya ile açılmıyor. Dolayısıyla siyasi tarafı da var bahsettiğimiz gibi. Yani özellikle Fed'den kullanılacak bir swap kanalının ben çok faydası olacağını düşünüyorum. Çünkü burada swap'ta vereceğiniz, karşı tarafa vereceğiniz Türk lirası da piyasaya çıkmıyor. Orada kalıyor. Bu o anlamda çok faydası olurdu ama anlaşılan hem siyasi hem de iktisadi anlamda Türkiye'nin büyüklüğünün dünya ölçeğindeki küçüklüğü zannediyorum buradaki çabaları boşa çıkardı diye düşünüyorum. Şimdi zannediyorum G20 ve IMF üzerinden, G20 üstünden de böyle bir swap kanalı girişimleri var.